Değerli izleyiciler, Taksim Gezi Parkı eylemlerinde gündem olan Dolmabahçe'deki Bezmi Alem Valide Sultan Camii'ne gözler tekrar çevrilmiş durumda. Polis müdahalesiyle yaralanan göstericilerin sığındığı o camide eylemcilerin içki içtiği iddia edilmişti. Ancak o bira kutularının camiye olaylardan sonra sokulduğu iddia edildi.
Sakin bir şekilde bak. Sana kötü bir şey. Gezi olaylarında gündeme gelen İstanbul Dolmabahçe'de bulunan Bezmi Alem Valide Sultan Camii şoke eden bir iddiayla yine gündemde. Radikal'de yer alan bir habere göre camide bulunan bira şişeleri kasıtlı olarak sonradan konuldu. Taksim Gezi Parkı olaylarının ilk günlerinde polis göstericilere müdahale etmiş, yaralananlar da kendilerini can havliyle bu caminin içerisine atmıştı. O günden sonra gösterici gençlerin Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nde içki içtikleri iddia edilmişti. Yeni iddialara göre bira kutularının olaydan daha sonra konulduğu ileri sürüldü. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da yaptığı konuşmalarda camide içki içildiğini ifade etmişti. Caminin müezzini Fuat Yıldırım ise konunun çok tartışıldığı günlerde kimsenin uygunsuz davranışı yoktu, alkol alındığını görmedik demişti. Daha sonra ise caminin müezzini ve imamı ile birlikte Beyoğlu müftüsü görevden alınmıştı.